Alerjik bünyeye sahip olan insanların vücudu sağlıklı insanların tepki vermediği maddelere karşı tepki verir. Örneğin polen, soğuk sıcak alerjisi, yedikleri içtikleri, ufak tefek şeyler, e, toz alerjisi, aklımıza şu an gelmeyen pek çok küçük etken neden olabilir. Ama aslında bunların temelinde yatan olay, klasik tıpta çok da karşılaşmadığımız bir tabirle açıklanır. Bunlara maskeli alerji denir. Maskeli alerjiler nedir? Bunların temelinde yatan olay buğday ve süt alerjisidir. Şimdi insanoğlu anne sütünden sonra ilk karşılaştığı gıdalar buğday ve süttür. Vücut bunu ilk önce antijen olarak algıladığında, alerjik bünyelerden bahsediyorum, buna ilk önce bir tepki verir ama daha sonra bu gıdalar vücuda girmeye devam ettiğinde ise bir duyarsızlaşma oluşur. Bu ise immün sistemi biz eğer bir bardak olarak düşünürsek bu bardağı dolduran, tamamen dolduran buğday ve süt alerjisidir. Ancak diğer küçük alerjiler bardak taştıktan sonra görülen alerjilerdir. Siz zannedersiniz ki toza karşı alerjiniz var. Hapşırırsınız. Bir gıda yersiniz, ishal olursunuz. Dersiniz ki aa benim fıstığa karşı alerjim var. Bir ortama gidersiniz, hapşırırsınız ya da burnunuz kaşınır, tüm vücudunuz kaşınır. Dersiniz ki benim buradaki toza ya da buradaki herhangi bir maddeye karşı alerjim var. Aslında bu küçük alerjilerle vücut başa çıkabilir. Fakat immün sistemi zorlayan buğday ve süt alerjisi tedavi edilmedikten sonra biz sadece klasik tıpta bu semptomları bastırabiliyoruz. Biorezonans sistemi ise ilk önce vücudunuzda test yaparaktan hangi maddeye karşı alerjiniz var bunları tespit ediyor. Ve kişiye özel bir tedavi düzenliyor. Çünkü herkesin kişisel tepkisi ve tedaviye cevabı farklıdır ve alerjileri de farklı farklıdır. Ama temel olarak biz vücudun ortaya koymadığı gıda alerjilerden başlayarak tedavi etmeye başlarız ve daha sonra sizin gördüğünüz poleni ya da sıcak ya da soğuk ya da güneş alerjinizi ya da toz alerjinizi, ev tozu alerjinizi tedavi ederiz. Zaten immün sistem güçlendiği zaman bu küçük alerji dediğimiz bu tip alerjilerin üstesinden çok rahatlıkla gelebiliyor. Burada temel olarak önemli olan immün sisteminizi zorlayan ve baskı altında bırakan ana alerjeni bulmaktır. Biorezonans sistemi bu konuda çok iyi bir terapi ve destek sağlar.